Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cumhurbaşkanı kanalıma hoş geldiniz. Ben Dervişlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 0.14.0 Multiplayer Survival'ın yepyeni bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler dilerim. Bugün yanımda SIYARTZ ve Bay Rotasız kanalından Bay Rotasız var. Hoş geldin Safa.
Mü.
Hoş bulduk abi, nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Mü.
Ben deyim sağ ol, burada inek var.
Evet.
İnek.
Evet mü.
İnek merhaba inek.
Mü.
İnek.
Mü.
Mö.
İnek. Neyse.
Mü.
Şimdi hemen arkadaşlar bu serinin amacını söyleyeyim. Yine 0.13.1 Multiplayer Survival gibi arkadaşlar. Herkese bir görev vereceğiz. O görevi yani herkes yapacak. Şimdi üçümüz birden direktman ağaçlara giriyoruz. Gelin karşı tarafa. Evet.
Allah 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 Allah.
Hadi şimdi.
Hadi Allahu Ekber koşun.
<laughs> Bu benim.
Arkadaşlar bu arada beni desteklemek ve mutlu etmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim.
120 like gelirse seviniriz.
Aynen öyle. Şimdi
Aynen, aktiflikte okullar var diye biraz düştüm.
Aynen.
biraz mı?
Biraz mı? Bir saatte 59 like geldi yani üzüldük.
Vallahi Safa söyle, nasılsın, iyi misin abicim?
İyiyim vallahi, siz nasılsınız? Aynı, hep aynı.
Allah razı olsun.
Klasik cevap.
Biz de oyun iyiyiz ya. Arkadaşlar bu videoda sizlerle hem Survival yapacağız hem de Team Fortress'tan bahsedeceğiz.
Aynen.
Hani sonuna kadar izleyin
SIYARTZ neredesin? Heh, oradasın.
Mü.
arkadaşlar.
Buradayım.
Şimdi Safa, bildiğin gibi Team Fortress yeni sezonun alımları falan
Efendim?
Şerefsiz orada da var.
hepsi sende.
<laughs> Evet.
Nasıl düşünüyorsun?
Aslında böyle büyük bir tim başında olmak iyi, hoş. Ama başım rahat etmiyor aslında. Çok mesaj geliyor beni team'e al diye. Bir de şunu söylemek istiyorum.
Eziyet.
Artı 150 abone olmayan hani kimsenin başvurmasını istemiyorum yani, boşuna istek geliyor. Hani hepsine bakıyoruz da.
Aynen öyle.
Hani 149 olsanız bile almayacağız demiştik zaten biz. Yani onu da söyleyeyim.
Aynen öyle.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar neden bu bir dakika Safa, neden bu abone sınırını 100'den 150'ye arttırdık diye sorarsanız hani team'ı sıfırlamadan önce bir sürü 100 150 abonenin altında resmen, yani nereden bakarsan 20 kişi vardı.
20 mi? 30.
Yani çok kişi vardı arkadaşlar ve kalabalık oluyordu team. Zaten bu <laughs> team bu team'de de fazla kişi almayı düşünmüyoruz arkadaşlar.
50 sınırı.
Has ekip kurmayı düşünüyoruz. Onlarla birlikte büyüyeceğiz.
Aynen.
Zaten hani team'da bir K oluyor yani.
1K oluyor yani. Team 1K oluyor.
Biraz daha zorlasa safhayı geçecek.
Biraz daha <laughs> sonra da Safa'yı.
Aman tanrım.
Şimdi arkadaşlar bir diğer konu ise Emrullah'la bizim aramız. Vallahi şahsen normalde bu konu hakkında konuşmak istemiyordum ama çok yorum var. Ne abi Emrullah abiye ne oldu?
Aynen.
Neden team'dan gitti? Sen Faster'da değil misin? Emrullah'a da bu yorumlar gidiyordu. Şimdi arkadaşlar yani Fortress'ta.
Faster'da değil misin ne la?
Şimdi arkadaşlar ben Emrullah'la bilmediğim bir sebepten dolayı küstüm. Evet.
Küsmedik, yollarımızı ayırdık diyelim, o daha mantıklı olur.
Yani o daha mantıklı olur. Hani sebebini bilmediğim bir sebepten dolayı yollarımızı ayırdık.
Yani bir şey de yapmadık hani, öyle diyelim size hani.
Hani küfür mü ettim? Hayır. Hakaret mi ettim? Hayır. Hani hiç bilmeden tak Facebook'tan engeli çaktı gitti.
Ben olayı çok bilmiyorum. O yüzden çok bir yorum yapmadım aslında.
Yani öyle.
Vallahi Safa sen ne kadar biliyorsan ben o kadar biliyorum.
Hani bir şey
Yani hiçbir şey.
Yani hiçbir şey.
olmadan server'a geldi, benim yetkimi alın, opumu alın, ben gidiyorum dedi. Biz de ona dedik ama yani gitme dedik. Yani bu yollarımızı hemen ayırmayalım dedik ama Emrullah abimiz gitti.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar hani ben gidenin arkasından yalvarmam şahsen. Yani ne olur geri gel, ne olur geri gel, öyle bir şey, öyle bir durum yok. Gitmişse gitmiştir.
Aynen.
Yani yapacak pek bir şey yok.
Ama sayılı güvendiğimiz kişilerdendi.
Aynen.
Hatta çok güvendiğimiz kişilerdendi.
Team'in de arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer kurucusu soydu. Yollarımız ayrıldığımız için oradan da ayrıldım. Yapacak pek bir şey yok arkadaşlar. Tekrardan diyorum hani ben giden arkasından böyle yalvaran biri değilim. Ne olur gitme lütfen geri dön falan filan, öyle bir durum yok. Kesinlikle
Ama küs değiliz hani, bunu diyelim.
gitmişse yapacak pek bir şey yok. Kendine hani aynen yani
Hani aramızda kavga olayı yok yani. Hani hasım olayı yok.
Dislike savaşı falan.
Sadece yollar ayrıldı.
aynen hani ben dediğim gibi hani gitme demem yani, gitmişse başımın üstünde yani yerim var.
Aynen.
Tekrar gelirsen yine hani beklerim ama yapacak bir şey yok.
Emrullah abiden
Şimdi biraz daha Safa'yla sohbet edelim.
Aynen Safa.
Safa, sen kanal durumları nasıl gidiyor?
Tamamdır. Efendim?
Kanalın durumu nasıl gidiyor?
Kanal durumu iyi gidiyordu. Birkaç gün önce aboneler düştü. Neden bilmiyorum.
Aynen benim de düştü.
Bizde de oldu ha.
Herkes aboneler düştü.
Benim de
<laughs> Herkese.
1750 idi.
1950'den 1905'e düştü.
1900 ne oğlum? Bu çocuk
Ben 1390 aboneye
Ay 1700
kafası müthiş.
düştüm.
yanlış sanırım, YouTube bot temizliği mi yaptı lan, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Çünkü
Yaklaşık 30 civarı abone gitti.
Safa'ya da bot diyorlardı.
aynen bana da öyle oldu.
Safa'ya da bot diyorlardı beyler.
Neyse
Ben açıklama yaptım. Ben ayakkabıyım dedim. <laughs>
eğer hani aktif olmayan biri gitti, hani birileri gitmişse vallahi sevindim açıkçası. Yani hiç üzülme gibi bir sorunum yok. Gitmişse dediğim gibi başım aynen öyle.
Aynen aslında daha da iyi oldu.
Aynen. Ben 48 tane işlenmemiş odun buldum.
Bir de sadece bizde olan bir olay değil. Çoğu kişide olmuş.
Ben bir 64'lük topladım.
Yeter lan bir.
Saray yapacağız.
Benim iki istek olacak.
Aynen. Arkadaşlar yakında güzel bir serimiz daha var.
İki istek olacak.
Bunu da spoilerını vereyim şimdiden. Beklemede kalın.
<laughs> İsmini verelim mi?
Hayır, ismini vermeyeceğiz.
Tamam. Abi ne yapalım biliyor musun? Bak şurada.
Onda da Safa olacak ha. Safa haberin olsun, sen de varsın.
Hani ilk bölümde Safa var.
Saray yapalım.
Yo, suyun altına ev mi yapsak böyle? Daha böyle taşaklı olur.
Çok uğraştırıyor. Ben denemiştim.
Ya şimdi nefes öleceğiz, bir gideceğiz, bir şey olacak.
Ama yol yapacağız, kardan içine gireceğiz.
Sıkıntı olur.
Yol yapacağız, böyle suda bölüklere ayırırız.
Yaparız onu ileriki bölümlerde. Şimdi adam gibi bir
Aynen.
Aynen geliştirelim.
kafamızı koyacak bir yer bulalım.
Baraka. Baraka yapak.
Şimdi güzel odun topladık aslında. Bende bir 64'lük bir 20'lik odun var
Aynen.
Benim burada hiç
işlenmemiş.
Benim iki istek olmak üzere.
arkadaşım yok ya. Burada niye hiç inek yok? İnek mi?
Şimdi siz neredesiniz, bir toplanalım. Hafiften bir ev yapımına başlayalım.
Aynen geliyorum ben. Eve başlayalım artık.
Aslında doğduğumuz yer düzlük bir alandı yanlış değilsem.
Aynen şu karşı taraf.
Aynen öyle. Hemen go. Sende kaç odun var?
Ben de ikisi de yakın.
Kaç taş var?
64 ve 52.
Çok güzel. Hadi gidelim.
Vay karşıyım.
Gel. Eve çok rahat yetecek. Şer, sana istersen kumları en son toplarız ya.
Bak kum da topluyor. Ne kadar yakışıklı bir çocuk ya.
Gelin gelin. Öncelikle bir alanı
Ha,
Tamam o zaman ben geliyorum.
düzleştirelim.
diğer bir konudan daha bahsedelim mi?
Çıkayım şuradan.
Şer sen şey gitsen iyi olur.
Ne?
Şey toplamaya.
Ne?
Ne? Yün.
Mö.
Yün. Ay, özür dilerim.
Ho vurma la.
Yün toplamaya gidersen güzel olur.
Tamam. Mö dur lan mö.
Vurmayın.
Mö.
Sen kılıç yap, şey bul, yün topla hepimize.
Tamam.
Şimdi Safa sen bir dakika.
Abi bir şey diyeceğim.
Sende kürek var mı? Ya da ben buraya crafting table koyalım.
Ben de kürek çok az canı var.
Tamam.
Küreğin.
Bir kürek yapalım. Altımızı kazalım.
Şerefsiz ben yapmıştım. Niye yapıyorsun?
Ben de chest yapayım.
Şu tarafı böyle düzleştirin.
Crafting yapma bana.
Şöyle şu kısımdan itibaren böyle dümdüz yapın.
Tamam. Diğer bir şey diyeceğim.
Tamam ben hemen girişeyim o zaman şuralara.
Heh, sen de.
Beyler biz hani bir videoyu atmadık diye bize acımasızlardan çok büyük bir iftira geldi. Hani bayağı bir üzüldük. Hem de çok çok üzüldük. Hani en yakın dostlarımız acımasızlardan beklemezdik. Sen bekler miydin abi ya?
Yok.
Yani bayağı üzdünüz bizi.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok.
Şu an hava karardı ama ben
Aynen.
Onun için biraz hızlı olun. Çünkü ikinci günde difficulty'yi açacağım.
mö.
Tamamdır. Ben düzlüyorum oraları.
Ben de düzüyorum şu an.
Aha koyunlar. Me merhaba me.
Sen şer git topla.
Ben koyunları sevmem. Ben bir ineğim çünkü. İnek var.
Dun dun dürü dun dun dürü dun.
İnekler neredesiniz?
Safa biraz konuş la. Niye bu kadar sen susmaya mı geldin buraya?
Evet. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir konu bulalım bence onun üzerine konuşalım.
Ananın am.
Sen bağırma, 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 bağırma.
Köy buldum. Merhaba ben bir ineğim. Ben bir ineğim.
Lan köy buldu.
Abi, köy buldum geri zekalı.
Bir konu bulalım, ondan bahsedelim bence.
Bundan büyük bir konu olamaz.
Tamam o zaman sen bul Safa. Sen söyle bir konu, biz onun hakkında konuşalım.
Ben bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Şu an konu arıyorum.
<laughs> Şöyle tamam.
Bir inek buldum.
Güzel la. Şurayı da. Şu alt maden mi? Aynen.
Yok, ben daha bakmadım oraya.
Abi gelin bu köyde kala.
Bir de şey, şunu söyleyeyim. Ben sana sorayım daha doğrusu.
Tabii buyur.
Başka timlerle team, yani kardeş team olmak istiyor musun?
Evet.
Onu sorayım.
Hayır.
Asla.
Çünkü bazı aynen.
Hiçbir tim ile kardeş, dost hiçbir şekilde olmuyoruz.
Çünkü şu anda gelmiş geçmiş Türkiye'nin en gelişen teamlarındanız.
Heh, tamam.
Şu an daha ama team üniversiteliğe bir başvur, yani bir şey sunacağım, yani bir teklif sunacağım.
Hani en hızlı gelişen team'iz.
Kabul ederse tamam, etmezse yani çok da umurumda değil. Bir teklif sadece.
Aynen.
Yani
Yani izleyen team'in şey sahiplerini söyleyeyim ben de bunu. Çünkü herkes sorulardı yani bana da daha çok.
Şimdi yok, kardeş tim almıyor Safacığım.
Kardeş team olur mu diye.
hayır hayır.
Aynen. Onu söyleyelim.
Artık zaten kanal tanıtımlarına da başlayacağım ben.
Çünkü hani
Hani
Safa başlayacak, biz değil. Çünkü
Safa alımlarla <laughs> Safa ilgileniyor.
Aynen, ben başlarım, sorun yok.
Ben de bari bir video çekeyim yani hani demeyeyim sadece Safa Safa Safa. Çünkü Safa'nın da ilgilenmesi gereken bir kanalı var. Tüm yükü ona atmak biraz hani adaletsizce olur.
Aynen.
şimdi ben Team Fortress'a 10 tane banner yaptım.
Safa Team'in Skype grubu nasıl gidiyor?
Efendim. Team Skype grubunda ben eklediğim herkesin, team eklediğim herkesi alıyorum. Yaklaşık 25 civarı kişi vardı en son.
Zaten team'de de o civarı kişi var değil mi?
Safa bak bu
Yani herkes var şu an.
Aynen. Aynen, ortalama o civarda.
abi
Aktiflik konusu nasıl?
sohbet, aynen
Team'in aktifliği mi?
Aynen.
sohbet
Ya sohbet yani her gün oluyor. Hatta benim bir gün girmesem bile artı bir mesaj geldiği oluyor yani. Çok aktifler team'dekiler.
Ha, güzel. Ha, aktif tutalım çünkü önceki gibi yine team'i sıfırlamak zorunda kalmayalım.
yani atacağız söyleyelim.
Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani gelen herkes güzel bir ortamla karşılaşıyor ve çıkmak istemiyor, onu söyleyeyim bir de.
Aynen. Çıkanlar da zaten ihanet.
Aynen.
Hemen herkes iyi şekilde karşılıyor.
Bir de abi adımıza iftira atmışlar. Team Fortress'tan memnun kalmıyormuşlar. Öyle bazıları demiş Team Fortress'tan memnun kalmıyoruz, bize zorla abone oldurtuyorlar.
Ben
Bunların hepsi arkadaşlar çamur.
onların kim olduğunu ben çok iyi biliyorum.
Çamur işi sadece.
Kesinlikle hani onlara itibar etmeyin yani, siktir edin.
Aynen.
Çok güzel oldu burası.
Beyler Safa'nın kanalı da açıklama kısmında var. Oradan da abone olabilirsiniz. Şu anda da i butonda çıktı.
Zaten yoruma koyacağım. Yok, zaten yoruma koyacağım için herkes görecek büyük ihtimal.
Yani Safa'yı da tanımayan yok mu? Yoktur yani.
Ya Safa'yla birlikte büyüyoruz zaten.
Biz ilk baylardanız.
Safa hatırlıyor musun la, bir ara kapışıyorduk da sonra
İlk baylar.
Efendim?
sen bir düştün.
Hatırlıyor musun? Bir ara kapışıyorduk 1000 olmadan.
<laughs> Aynen tatlı bir rekabet vardı da sonra siz bayağı geçtiniz yani.
Ha.
Ha, ne oldu la, sen video mu atmadın? O kadar takip edemedim.
Ya ben zaten kanala son videom 3 gün önce benim. Şu video çektikten sonra ben bir video çekeceğim aslında. Depo video çekmiştim, sonra tablette sorun çıktı. Yaklaşık 10 video öyle gitti.
10 video.
Hani gerçekten gitti yani. Evet, 10 video.
10 video.
Ben hani depolayınca 10 tane video
Oo, çok kötü.
Çaktırmayın, teknik bir sorun yaşadık, çaktırmayın.
depolayabiliyorum.
Yok yok, sıkıntı yok.
Ana sabah oldu.
Teknik bir sorun falan yok Şer.
Ha. Yok mu? Bende dondu bir an.
Hı, ben geliyorum bir dakika.
Bakayım bir daha.
Aynen, beni de attı oyundan, şimdi geldim.
Ya bir şey yok ya.
Çaktırmayın işte. <laughs> Çaktırmayın.
Niye hemen şey yapıyorsunuz?
<laughs> Ya.
Ben tüm odunları çevirdim. Bende 4 5 64'lük falan var.
Tamamdır.
Kardeş ben sizi nasıl bulacağım?
Şer ölmeseydin. Zaten doğduğumuz yerdeyiz. Ölünce gelirsin.
Ben itemlarım gidiyor.
Aynen.
6 64'lük şeyim var. Safa başlayalım. Şimdi
Ben bakayım. Aynen, başlayalım eve.
işlenmemiş bir odunun var mı?
Var. Yok, işlenmemiş yok. Hepsi işlendi.
Tamam. Şimdi köşeleri belirleyelim. Büyük bir ev yapalım. Şöyle.
Tamam. 3 kişiyiz zaten.
Büyük böyle. Harbi büyük yapalım. Şimdi bir köşesi burada.
Tamam.
Böyle çapraz git. Şöyle. Böyle.
Bir dakika, şu an oyun lag'a mı girdi yoksa bende mi öyle?
Ne oldu ki? Çık gir.
Aynen, ben bir çıkıp gireyim. Hem yenilenmiş olur bağlantı.
İnek atak mö size mö saldırısı.
Böyle. Harbi büyük bir ev yaptım.
Kardeş haydi alsana yukarıdaki şeyler.
Şer sen de gel.
Geliyorum.
Sen de gel abicim.
Geldim.
Tamam, geldim.
Bende şey var. 4 tane yün var. Yeah.
Tamam.
Müthiş.
Adam gitti köy buldu, 4 gün getirdi bize.
Ana orada şey vardı, geliyorum beyler. Dur. Orada şey vardı. Neydi ismi la? Siyah yünler. Onlardan yapacağım.
Aa, kaç kat? Safa sen de diğer köşeden bana doğru gelmeye çalış.
Tamam.
Mantıklı diğer şimşek.
Şuradan mı?
Bir saniye bir durun.
Efendim.
Dur, şuradan. Geliyorum.
Bunu yapmak yerine gidip köyde kalalım.
Hayır, kendi evimiz olacak, yok.
Ama kendi evimizi suyun altında yapacağız.
Hayır abicim.
Safa bana yardım et, boğuluyorum.
Safa yanlış yerden geldin. Safa git karşı taraftan gel.
Yanlış yer mi? <laughs> Heh, tamam, oradan.
Safa bana yardım et.
Aynen.
Safa ölüyorum.
Ben şu an evle uğraşıyorum. Şey, sen ne yapıyorsun? Geleyim bir dakika.
Şiar'cığım sen de gel artık evle uğraş. Ölecek bir konu yok yani. Vuran bir eleman yok şu an.
Ben belki ölmek istiyorum.
Aynen, şu an gözükmüyor hiçbir şey.
Yok.
Zaten sonra kapalı galiba.
Suyun altında boğuluyorum.
Aynen şu an difficulty kapalı.
Suyun altında.
Safa 4 blok yükseklik mi olsun 3 blok yükseklik mi?
Yani 3 aslında ideal bence. 4 biraz fazla kaçıyor.
Bakayım. Ben kaç yaptım şu an? Bence 4 iyidir ya.
O zaman yapmışken büyük yapalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Aynen 4.
Maalesef küçük bir teknik aksaklıktan dolayı oyun kapandı.
Aynen.
Evet. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, sanırım bu 0.14.0 hatalı ya.
Aynen, server'a giremeyenler olursa.
Baksanıza blok bile hani koyulurken adam gibi gözükmüyor.
Ha, diğer abi test vakti. Beyler buraya kadar izleyenler yoruma diğer abi sen seç ne yazsınlar.
Yok, önce ikinci bölümde bir izleyici şeyi yapalım.
Ne yapsınlar?
İzleyici neyi? Neydi lan onu?
Tabelası şeysi.
Tabelası aynen.
Yoklaması.
Aynen.
Ha, aynen şey değil mi?
Böyle izleyicileri yazalım.
Öneriler.
Aynen öyle.
Yani bu sefer ne olur bu seri olsun.
Yo, bu özel bir intro da yaptırırım lan bu seri için.
Allah'ın adı için. Sen yaptıracaksın.
Ama tutarsa.
Sen mi yaptıracaksın, ben mi yaptıracağım?
Şercim, benim lafım senin lafının 10 katı abicim.
Yaptıracak kişi bence yok.
Kes love. Kes. Bu serinin thumbnail'ını da ben yaptıracağım. Evet, bütün her şey bana kalıyor.
Tamam. Safa.
Ben o zaman biraz tahta kazayım. Ben tahta kalmadı.
Al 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 o zaman al.
Evdeki torçları çalıyorum.
Al. Neyse sabah attım buraya Safa.
Tamam alayım.
Ah.
Bir dakika göremiyorum.
2.64'lük attım lan, değerini bil. Lan blokların içinden geçiyorsun Safa.
<laughs> Aynen işte. Lag var bende biraz.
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 Biraz blok. Aynen gelmiş bana bloklar. Ben devam edeyim.
Biraz mı? <laughs>
Safa bizim tayfadaki en laglı arkadaş hani. Şimdi burada böyle oldu diye demiyorum. Geçen gün konuşuyorduk arkadaşlar. Safa'ya nasılsın dedim. 6 saniye sonra iyiyim kanka dedi. Hani <laughs> müthiş bir interneti var arkadaşlar.
Hiç sorma oraları.
İfşa falan.
Neyse, server hakkında ne düşünüyorsunuz Safa Bey?
Sonra yeni spawn'lı hakkında aslında süper olmuş. Yani gerçekten
Tek yeni spawn mı gözüne çarptı? Bir sürü yenilik getirdik be.
aynen Azerbaycan bayrağı olsun işte. Yani bayağı yenilik var ya harbiden.
Azerler kardeşimizdir.
Mesela sen serverdasın, giriş yaptın, oynuyorsun değil mi? Mesela sana olduğumu bilmiyorum.
Aynen.
Arada senin ismine giriyorlar, seni attırıyorlar. Arada
Aynen. Hatta video çekiyorum diye söyleyince troll yapıp attırıyorlar beni.
<laughs> Welcome to Türkiye.
mesela ona da bir şey getirdik. Mesela Bay Rotasız'la oyunda mısın? Giriş yaptın. Biri senin ismine girdi.
Aynen.
Tak, ona uyarı gidiyor. Kick yiyor. Bu oyuncu giriş yaptı. Lütfen daha sonra tekrar deneyin diye. Böyle güzel bir atmıyor artık.
Aynen çok iyi bir sistem olmuş o.
Bir kapıyı hangi tarafa ve nasıl yapalım? İkili mi yapalım?
Kardeş yalnız sizde akşam, bende sabah.
Kapı sayıya göre yapalım.
Bizde de sabah yer.
Hey.
Hangi tarafa yapalım?
Şurayı yapalım aslında denize karşı.
Tamam.
Yok denize karşı neresi?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 10, lan 14, 15, 16, 17. 17 bölü 2.
15 tamam.
Efendim?
17 bölü 2.
Bölünmüyor bebeğim.
1, 2.
Aynen bölünmüyor.
Kaça yakın lan o zaman?
7,5 değil. 7. 8 bu.
Evet burada işte matematik iptal.
7,5 evet.
8 8.
<laughs> Matematik iptal.
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 5 6 7 8.
8,5 evet. 8,5'muş.
Burayı kır.
Ha diğer abi şöyle bir kural getirelim mi?
1 2 3 4 5 6 7.
Ne kuralı?
Çok güzel.
Ha diğer abi.
Kapı tek olacak efendim.
Tamam dinle. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bir kahvaltı köşesi yapalım. Oraya geç
Odun almamış. Lükse gel.
geleni bir tane ev yapalım. Orayı ateşe verelim, onu yakalım.
Tamam şer.
Ceza olarak bu.
<laughs> Hayal gücüne bak.
Tamam. Adam ne dediğini ben duymadım bile lan.
<laughs> Evin içine koyup yakalım. Bence çok zeki yani.
Tamamdır. Şimdi evi de tamamladık. İsterseniz videoyu bitirelim. İkinci bölümde artık yukarı yaparız.
Aynen.
Kaç dakika oldu hele bir bak.
Bakalım. 20.
20 dakika. Video beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın lütfen. 120 like.
Şer hadi. Gel artık.
Ha dur. Şimdi benim sizi bulmam ayrı.
Şiar sen kayboldun. Neredesin?
Sen de Safa eşyalarını chest'e koy ki gitmesin.
Aynen. Koyayım hemen.
Arada gidiyor ya.
Chest nerede?
Evin içinde.
Tamam geliyorum.
Chest evde, sen neredesin?
Geliyorum.
Geliyor, gördüm onu.
Küçük eve bakar. Oğlum çok çirkin olmuş. Şunu bir düzenleriz gelecek bölüm.
Aynen.
<laughs> Allah cezanızı versin.
Artık altı falan düzenleriz ikinci bölüm.
Kutu bir ev yaptık yani.
Deremiz var.
Şekilli bir şey olmadı.
Sus lan. O kadar rehbersin.
Şimdi ikinci bölüm ne yaparız? Yeri düzenleriz.
Evi düzenleriz, bakar mısın?
Üstü düzenleriz ve artık araç gereçleri yaparız.
Kutu bir ev oldu.
Tamam. Şimdi hemen yanıma gelin ve şey basın.
Ben köydeki bütün meşaleleri çaldım.
Shift basın. Şöyle şer hemen sen de koy. Güzel o. Bak o düşüncen güzel.
Aynen. <laughs>
Ben bir hata daha buldum.
Ne?
Vallahi hata buldum.
Ne?
Bakın skinimin sağ eli sıkıntılı.
Sus lan, olmasın.
Sol eli. Aynen 0.14 hatalı.
Bakayım, göremiyorum.
O değil, diğer el. Diğer el. Şu.
Buradan Mojang'ı kınıyorum.
Şöyle bakayım.
Ulan bir piston yapacaksınız.
Hadi.
Modunu bile yaptılar.
Geç.
Allah cezanızı verecek.
<laughs> Aynen.
Evet.
Modu geldi, piston gelmedi.
Şimdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Mü.
Videoyu beğendiyseniz like almayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve bye bye.
Bay bay.
Yes.